İkinci cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? 1. Pek çok uzmana göre sabah kalp damarlarına bağlı hastalıkların özellikle felcin en fazla görüldüğü zaman dilimidir. Demek ki kalp hastalıkları en fazla diyor sabah saatlerinde görülüyor. 2. Akşam saatlerinde yorgun bedenle birlikte kalp ritminde düzensizlikler yaşanıyor ve kalp krizi riski artıyor. Burada da kalp hastalıklarının, kalp krizinin akşam saatlerinde olduğu ifade ediliyor. A şıkkı. Birinci cümledeki savın bilimsel olarak kanıtlandığı vurgulanmaktadır. Burada kanıtlanma ile ilgili bir ifade yok arkadaşlar. B şıkkı birinci cümledeki açıklamayı desteklemek için yeni bir bilgi sunmaktadır diyor. Bu ikinci bilginin yeni mi eski mi olduğunu bilmiyoruz biz arkadaşlar. Yani hangisi daha yeni, hangisi daha eski bunu bilmiyoruz. C şıkkı birinci cümledeki düşünceye dayalı bir varsayım ifade edilmiştir. Burada varsayım ifade eden bir yargı ve bir kelimemiz yok. D şıkkı birinci cümlede belirtilen durumla ilgili farklı bir bilgiye yer verilmiştir. Evet, birinci cümlede bir bilgi var. Bu bilgiden farklı bir bilgi ikinci cümlede verilmiştir. İkisi de birbirini destekleyen farklı bilgiler. Demek ki doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir. E şıkkı birinci cümlede yer alan açıklamaya yönelik bir çıkarımda bulunmuştur. Hayır, burada bir çıkarım ifade edilmiyor. Doğru cevap D şıkkı.